Cenab-ı Hak dedi ki اِنَّ الشَّيْطَانَ لَكُمْ عَدُوٌّ فَاتَّخِذُوهُ عَدُوًّا. Şeytan sizin düşmanınızdır. Onu düşman edinin. Cenab-ı Hak onun adımlarının peşine düşmeyin. لَا تَتَّبِعُوا خُطُوَاتِ الشَّيْطَانِ. O gelip de yanımıza şöyle yap, böyle yap, böyle yap diye konuşup duran ve biz o konuştukça yanlış şeyler aklımıza geliyor. Hep yanlışlar düşünüyoruz. Arkadaşlıklarımız da böyle gelişti diye fark etmemize ve yol yakınken dönmemize dair içimizde beliren o rahmani sese ya uyar, tövbe ile vazgeçeriz ya da bu yolculukta kötü arkadaşlar ve arkadaşlıklar ile ilişkimizi perçinleriz. Bu kolektif ilişki zamanla bizi yutabilir. Çevreyi böyle seçen bir kimse zamanla bu çevrenin kölesi haline gelebilir. O yüzden Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki el-mer'u veya bazı rivayetlerde er-raculu ala dini halilihi. Kişi arkadaşının, yakın arkadaşının dini üzeredir. فَلْيَنْظُرْ أَحَدُكُمْ اِلَى مَنْ يُخَالِلْ. Şu halde kimse baksın ki kime arkadaşlık ediyorum, kiminle ilişkilerimi yakın tutuyorum. Çünkü birazdan onun dini üzere olacaksın. Birazdan onun gibi olacaksın. Bir başka rivayette Hazreti Peygamber dedi ki مَثَلُ الْجَلِيسِ الصَّالِحِ وَالْجَلِيسِ السَّوْ. İyi arkadaş, iyi oturup kalktığın kimseyle kötü arkadaş, kötü oturup kalktığın kimse كَمَثَلِ صَاحِبِ الْمِسْكِ وَنَافِخِ الْكِيرِ. Misk sahibi, miskçi gibiyle körükçü gibidir. Demir körükçüsü. Ona üfürürdür demiri yakıp ısıtmak için, eritmek için. Miskçi olan, misk alıp satan kimseyle oturduğunda kalktığında ya misk alırsın ya ondan sana misk bulaşır. En azından miskin kokusu gelir dedi sallallahu aleyhi ve sellem. Bu iyi arkadaşla olan ilişki. Kötü arkadaşla olan ilişkide o o ateşleri yakıp dururken, o o körüğü üfleyip dururken ya oradan bir şey sıçrar üzerini yakar ya da elbiseni yakar ya da o pis kokusu senin üzerine siner. Dolayısıyla kişi arkadaşıyla olan ilişkisinde bulaşık, onunla ilişkili ve bir süre sonra geleceğini onunla tevhid etmiş, geleceğini onun geleceğiyle birleştirmiş bir duruma kalabilir. Dolayısıyla arkadaş Ekstra basit bir konu değil, girişte söylediğimiz gibi tercihe dair bir konudur ve öyle olur ki kişinin geleceğini arkadaş veya arkadaşlıklar alıp götürebilir. Kişi irade bile bırakmayabilir. Bu anlamda ilk baştan kişinin iradesini sahiplenmesi ve Allah Azze ve Celle'nin kendisine tevdi ettiği bu iradeyi ne olursa olsun arkadaşına devretmemesi gerekir. Özellikle kötü arkadaşlıklarda iradenin devri bir yerden sonra söz konusu olur. Gözünü yum ve uçurumun, uçurumun köşesinde ben adımını at dedikçe at. Bakalım gerçek bir arkadaş mıyız, değil miyiz? Bütün varlığını ve iradeni benim iki dudağımın arasına bırakabiliyor musun? Böyle bir arkadaşlık şeytani bir süreçte olur. Hiçbir zaman rahmani bir süreçte kişi arkadaşına iradesini tevdi etmez. Çünkü irade Allah'ın emanetidir ve kişiye özeldir. Kişi o iradesini kullanmakla mükelleftir. İyi arkadaşı bile o iradeni bana devret dese ona diyecek ki bak bugüne kadar iyiydik, şimdi kötü olmayalım. Senin iraden sende, Allah'ın emaneti tıpkı dağlara, denizlere, yerlere, göklere sunduğunda onların kabul etmekten çekinip imtina ettikleri çok ağır bir emanet. Bununla ebedi cehennemlik yahut ebedi cennetlik olabileceğimiz bir süreçte sahip çıkmalıyız. Sen kendi emanetini, ben kendi emanetimi yüklenmişim. Birbirimize olan etkileşimimizde sadece tavsiyede bulunabiliriz. Devredemeyiz birbirimize emanetimizi. Dolayısıyla biri diğerine kötü arkadaşlıkta örneği olduğunda demin bahsettik. Uçurum kenarında işte ben at dersem at veya ben şu tabancayı veriyorum bana güvenerek sık bunu kafana. Mermi olmayan gelecek, bana güven. Arkadaşa güvenip bunu yapabilir misin? Yapamazsın. Kendi varlığını bütün bir bir arkadaşın diline bırakamazsın ama şeytan böylesi bir denemeyi arkadaşlığın perçinlenmesi için zaruri vehmedebilir. Veya şu şırıngayı al, sık zerk et bedenine diye. Veya bu akşam çık gel benle nereye sorma. <clears throat> Kalk gidelim dediğinde nereye dememesini bekliyor dostunun, arkadaşının. Bu iman üzere, takva üzere ise ilk sorması gereken şey nereyedir?
İyi arkadaş bile olsa, çünkü iradesini başkasına tevdi edemez. Nereye gideceğiz? Şöyle şöyle salih bir iş yapmaya gideceğiz. Güzel, ben de bu salih işe katkı sunmak istiyorum, geleyim. Ama müphem bir yere, sonucuna gebe kalacağım bir yere hiçbir biçimde gidilmez. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den daha iyi arkadaş olmaz. O Hazreti Ebubekir'e haydi gidiyoruz Medine'ye hicret ediyoruz dedi. Gidiyoruz ama nereye? Belirsiz. Ne olacağı belli olmayan, akıbeti belirsiz. Hiçbir kimse bir başka kimseye akıbeti belirsiz bir şekilde varlığını, geleceğini, hayatını ve iradesini tevdi edemez. Allah Azze ve Celle katında bundan mesul olur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin atadığı bir komutan yeri gelip bir ateş yaktırdı, atın buna kendinizi dedi. Dediler ki nasıl atalım? Kendi irademizle biz bir yanlışa nasıl şey yapalım? E ben komutanınız değil miyim dedi. Dönüp Hazreti Peygamber'e sorduklarında böyle bir şeyi kabul etmedi. Dolayısıyla irademizi arkadaşlığımız ne kadar yakınlaşırsa yakınlaşsın, dostluğumuz ne kadar ilerlerse ilerlesin, hep usul ve esas üzere Allah Azze ve Celle'nin buyrukları temelinden ayırmamalıyız. Teklif edilen yahut istenen yahut yapılmak istenen şey her ne olursa olsun ölçüye uygunluğunu tartmaktan vazgeçemeyiz. Söyle bakayım bana o nedir? Ölçüye uygunsa olur, değilse olmaz. Çünkü Allah'ın hatırı hiçbir dostluğun gerisinde kalamaz. Biz şu kadar zaman dostuz ama şimdi bana güvenmiyorsun diye meselenin ne olduğunu sırf Cenab-ı Hakk'ın emir ve yasaklarına uygun olup olmadığını görmek üzere soran bir arkadaşına çok görüp bunu bana nasıl sorarsın diyemez kimse. Dememelidir. Bu şeytani bir yakınlaşma, aradaki çiti kaldır biçimindeki bir husus, bu kabul edilemez. Dolayısıyla takva üzere olan arkadaşlıklarda Allah Azze ve Celle kişilere dostlarından daha yakındır. Allah Azze ve Celle'nin hatırı her kişiye ve sorumluluğu başta Cenab-ı Hakk'a karşıdır. Dolayısıyla şeytani arkadaşlıklarda örneklerini gördüğümüz kendi geleceklerini, varlıklarını tevdi etme biçiminin bir zaman sonra rahmani arkadaşlıklarda da kendisini göstermesi ve dostluğun Cenab-ı Hakk'ın takvasından da öte yüceltilmesi gibi bir durum olur ki hiçbir şey Allah'ın takvasından, Cenab-ı Hakk'ın sevgisinden daha yüce değildir. Bütün dostluklar Allah Azze ve Celle'ye ve onun uğruna kurban edilmelidir. Yeri gelip yirmi, otuz, kırk yıllık bir dostluk bile eğer Allah Azze ve Celle'den inhiraf eder, ayrılır ise, ki bazen eşlik bile, eşler bile eğer Allah Azze ve Celle'den bir taraf artık bağını koparmış ise burada ayrılık söz konusu olur. Çünkü Allah'ın hatırı bütün ilişki biçimlerin hepsinin üzerindedir. Olmaz ise kişi Cenab-ı Hakk'ı bırakıp ötekinin peşine takılmış olur. Böyle olursa kişi zalimleri Allah Azze ve Celle'ye tercih etmiş olur. Hiçbir arkadaşlık bu düzeyde kutsanamaz.